Selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlere gördüğünüz gibi katları sayılabilecek şekilde yapılmış güzel poğaça tarifimle geldim. Yumuşacık bir poğaça tarifi hanımlar. Evet, şimdi başlayalım tarifimize. Malzeme listemizde şöyle iki tane yumurtamız var. Yumurtamızın akı içerisine, sarısını üzerine bir buçuk su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı suyumuz, bir çay bardağı da sıvı yağımız, bir kırk gramlık mayamız, mayamızın yarısını kullanacağız hanımlar. yirmi gramını kullanacağız. Evet, şimdi malzememizi, sıvılarımızı bir araya getirerek mayamızı aktive edelim. Evet, mayamızın yarısını kabımızın içerisine aldık. İçerisine ılık suyumuzu koyuyoruz. Bir su bardağı kadar. İçerisine toz şekerimizi de ekleyeceğiz. üç yemek kaşığı da toz şekerimizi ekleyerek güzelce karıştıracağız. Hamurumuz yumuşadığı için kaşığıma yapışmış. Bunu da karıştırarak şöyle şekil şekilde karıştıracak şekilde güzelce açalım. Şimdiden kabarmaya başladı mayamız. İçerisine bir buçuk su bardağı sütümüzü alalım. Bunu da güzelce karıştıralım. Evet hanımlar, bu poğaça tarifimizin yufkalarını tek tek açacağız. İçerisine bir çay bardağı da sıvı yağımızı ekleyelim. Bir parmak eksik de olabilir çay bardağından. İki tane yumurtamızın akını koyacağız içerisine. Bunu da güzelce karıştıracağız. Sarılarını üzerine süreceğiz hanımlar. Evet, şimdi bunları güzelce karıştıralım. Hamurumuzu yoğuracağız. Şu anda beş su bardağı kadar unumuz var burada. Un farkına göre değişebilir, inceliğine, kalınlığına göre. Sizler de elinize e, çokça yapışmayacak şekilde güzel bir hamur yoğuracaksınız. Ama yumuşak olması gerekiyor, sert olmasın. Yoğun un ağırlıklı olursa e, poğaçamız katı olur, yumuşak olmaz. O yüzden herkesin kendi ununun e, ayarınca yumuşacık bir hamur yoğursun hanımlar.
Burada ne yapıyoruz? Tekrar bir un takviyesi yapmadan önce içerisine tuzumuzu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekledik. İyice yoğuralım, güzelce kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Un e, takviyesi yapmak istersek unumuzu da azar azar ilave edelim. Gördüğünüz gibi iyice yoğuralım. Hafiften bir un daha istiyor. Fazla un koymayalım dediğim gibi. Hamuru ne kadar katı olursa poğaçamız o kadar iyi olmaz. Yumuşak olması gerekiyor yoğurduğumuz hamur. Şimdi ben bunu güzelce yoğuracağım. Mayalanmaya bırakacağız hanımlar. İyice yoğuralım. Toparlandı hamurum. Şu anda gördüğünüz gibi üzerine bir havlu kapatacağım. Havluyu kapattıktan sonra mayalanmaya bırakacağız hanımlar. Evet, mayalandı hamurumuz. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu, kabardı. Masamızın üzerine bir un serperek mayalanmış olan hamurumuzu alalım güzelce. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş. Bu kıvamda hamurunuzu yoğurun, güzel mayalansın. Evet, şimdi parçalara bölüyoruz, bezelerimizi ayıralım. Evet, ikişer ikişer açıp üst üste koyacağız bu yufkalarımızı. Aralarına yağ süreceğiz hanımlar. Şöyle beze halinde yapalım. Güzel yoğurduğumuz için hamurumuzun dokusu çok güzel olmuş, yumuşacık olmuş. Poğaça hamurlarını yoğurmak da çok önemli hanımlar. Özen gösterelim. Poğaçalarımızın eğer güzel olmasını istiyorsanız güzelce yoğuracaksınız ve mayalanmaya bırakacaksınız. Gördüğünüz gibi kabarmaya devam ediyor.
Dediğim gibi un farkı olabilir. Elinize e, yapışacak fakat çok da yapışmayacak. Elinizi kurtaracağınız şekilde ununuza ilave edin. Yumuşak olsun hamurunuz. Şöyle benimkisi hemen hemen şöyle altı su bardağı kadar un aldı. Dediğim gibi un farkı olabilir. Evet hanımlar, şimdi bezelerimizi yaptık. Tekrar dinlenmeye bırakıyoruz. Şöyle beş on dakika kadar dinlendirdik. Yoğurma kabımızın içerisine tekrar alıyoruz bunu. Şimdi bezelerimizi unumuzla açmaya başlayacağız. Yine hafiften bir un, unumuzu serpelim. Evet hanımlar, ilk önce merdane yardımıyla hafiften açıyoruz. Sonra oklava kullanacağız. Hamurumuzun dokusu çok güzel, yumuşacık. Kolay açılacak Allah'ın izniyle. Evet, dinlendirmelerimiz çok önemli. Bezelerimizi dinlendiriyoruz. Mayalarımızı, hamurumuzu yoğurduktan sonra güzelce mayasını bekliyoruz. Bu işlemleri yaptığımız zaman poğaçalarımız, hamur işlerimiz çok güzel olur. Gördüğünüz gibi ben açmaya başladım. Böyle yapıp ne yapıyoruz? Bir tane e, sofra bezimizin üzerine alıyoruz hanımlar. İkinci yufkamızı açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu açıp yufka şeklinde büyüklükte açıp kenarıya alacağız. Mayalı hamur olduğu için biraz e, nazlı açılıyor ama açacağız sonuçta bunu. Evet, dikkatli bir şekilde açalım. Un takviyesi de yapacağız ama fazla değil. Böyle açabileceğimiz kadar güzel açalım bunu yuvarlak şekilde. Çeviriyoruz. Her e, oklavayı bıraktığımız zaman hemen yanındaki yerden oklavamızı takarak tekrar yufkamızı açıp büyütüyoruz hanımlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Aynı yerden sürekli açmayalım. Oklavanın yönünü değiştirelim.
Allah merkezin mutfağına hayırlı bereketler versin. İçinde de cümlemize versin ya Rabbim. İnşallah daha güzel e, videolarla sizlerle beraber olacağım. Allah'ım nasip etsin güzel sağlıklı bir şekilde. Gördüğünüz gibi yufkamızı açtık. Üzerine yağımızı, yumuşamış olan yağımızı ilk önce bu şekilde deneyeceğim. İki türlü de olduğu için gösteriyorum hanımlar. Böyle ince e, hafiften bıçağımızla yağımızdan alıp hamurumuzun her tarafına yerleştirelim. Bu da bir teknik. Sonuçta olmayacak diye bir şey yok. Her şey yaparsan güzel olur. Her tarafına yağını koyalım. İkinci yufkamızı da bunun üzerine yerleştirelim. Çekiştirelim kenarlarına güzel, her tarafını bir olsun. Şöyle elimizle bastıralım. Tekrar üstüne ince şekilde keserek yağımızı ilave edelim. Evet hanımlar, şimdi bu poğaçamızı saracağız. Kenarlarından hafiften çekiştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi çekiştiriyoruz. Elimizle rulo yaparak saralım. Kenarlarını düzeltelim. Aynen büyüyebilen bir yufka. Çünkü yağımızı sürdük, güzel açtık. Kenarlarını güzelce şöyle yaptığım gibi yapın hanımlar. Evet, şimdi bunu ortadan ikiye keseceğiz. Dinlenmeye alacağız. Dolabın alt kısmına değil de buzluğa atabilirsiniz. Acele etmek istiyorsanız buzluğa koyabilirsiniz. Şöyle bir on dakika kadar da dursa yeterli geliyor hanımlar. Hepsini böyle açıp ikinci yufkayı yapana kadar bunu dolaba atabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Orada dinlenirken Üçüncü yufkamızı da açıyoruz. Poğaçamızın yufkasını böyle açıyoruz. Çünkü dediğim gibi kat kat olacak. Ayrı bir lezzet katıyor böyle olması da. Aralarındaki yağdan kaynaklanıyor. Katları sayılıyor dediğimiz için böyle açmamız gerekiyor. Evet, bunu da alalım. Sofra bezimizin üzerine. İki hamurumuz daha kaldı. Bu da dördüncü bezemiz. Bunu da açalım. Hamurumuz bekledikçe daha güzel açılıyor. Evet hanımlar, bu şekilde yapmaya devam edelim. Hafiften bir unumuzu tekrar serpelim. Kolayca açılıyor. Hamurumuzu açarken yufkalarımızı öteki bezelerimiz kenarda dinleniyor. Dinlendiği için de böyle e, dördüncü yufkaya hamurumuza gelene kadar bu da dinlenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi hemen açılıverdi. Yavaşça açalım. Evet. Bunu da açıyoruz böyle büyültene kadar. Evet hanımlar, bunu da açtıktan sonra üzerine yağımızı süreceğiz. Evet. Yufkamızı da açtık. Bu sefer bunu da bu şekilde yaptım. İçerisine yağımızı hafif erittikten sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı döktük. Hafif iyice sıvı olması için.
Bunu da bu şekilde yaptım. Yani ikisi de aynı tatta oluyor. Fakat e, o yağımızı eritmeden koydum. Bunu da böyle erittiğim, erittiğim için böyle gösteriyorum. Bu da bir farklı bir şey ama tatları aynı sonuçta yani. İki türlü de yapabilirsiniz. Kolayınıza nasıl geliyorsa öyle yapın hanımlar. Evet, açmış olduğumuz yufkamızı da tekrar üzerine kapatalım. Kenarlarını açıp iyice çekiştirerek birleştirelim. Gördüğünüz gibi açılıyor. Biraz hafif çekiştirdikten sonra heh, büyütelim hanımlar. Evet, yağımızı gezdirelim. Hem arasında hem üst katında olduğu için daha lezzetli oluyor. Evet, e, yufkalarımızın iki, iki tane yufkamız kaldı gördüğünüz gibi. Bunları da yaptıktan sonra iki yumurta sarımız var hanımlar. Bunları da üzerlerine süreceğiz. Fırına vereceğiz. Hamurlarımızı e, yapıp hazır ettikten sonra inşallah. Evet, rulomuzu saralım. Kenarlarını tekrar düzeltelim. İçeriye doğru verelim. Rulomuzun düz olabilmesi için hanımlar. Bu yapın bunları güzelce. Görünüşü de önemli. Evet, bunu da ortadan ikiye kesip tepsimize alalım. Tekrar buzdolabımıza dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, bu da son yufkalarımızı da açtık. altı tane yufkamız oldu. Bunları da açtıktan sonra dolaba dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, buzluğa attığım için on dakika kadar yeterli geldi hanımlar. Siz de aynı yapın. Şimdi bunları güzelce ne keseceğiz. dört parmak aralıklı keseceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet. İki yufkamızdan sekiz tane poğaça çıkıyor hanımlar. Üst üste koymuş olduğumuz yufkamızdan sekiz tane poğaça çıkıyor. Çok bereketli. Güzel oluyor. Lezzeti de bir o kadar lezzetli oluyor hanımlar. Sizler de yapın Allah'ın izniyle. Şöyle hafiften ne yapıyoruz? Elimizle açtık. Sonra merdanemizle birleştirerek tepsimize alıyoruz. Hamurumuzu kestiğimiz yerden aşağıya doğru tutuyoruz. Gördüğünüz gibi üzerine bastırıyoruz. Şöyle hafiften düzlüyoruz. Tekrar çevir, arkasında aynısını yapıyoruz. Şöyle bir iki merdane vurduktan sonra gördüğünüz gibi o yağlar ne yaptı? Kendiliğinden zaten erimeye başladı bile. Evet, şu şekilde bırakıyoruz. Poğaçamızın arasına bir şey koymadım hanımlar. Sizler koyabilirsiniz. Ben sade yapmak istedim. Peynir koyabilirsiniz. Değişik alternatifler yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Yediğiniz zaman yanına e, koyabilirsiniz malzemenizi. Evet hanımlar, şimdi poğaçalarımızı yapmaya devam edelim. Çok güzel oldu. Dolapta bekletmemiz daha iyi şekil almasına sebep oluyor hanımlar. Sizler de aynı buzluğa atın, dinlendirin. Ondan sonra alın ve kesim işiniz daha kolay olsun. Bu şekilde daha rahat açabilirsiniz. Bir iki merdane vurduktan sonra güzelce katladığımız yerden tutup kıvırıyoruz. Güzelce poğaçamıza şeklimizi veriyoruz. Evet, bunları da ayarladıktan sonra tekrar aynı şekli yapıyoruz. Elimizle bastırarak altına da üstüne de yağlıyoruz. Ee, eli yufkamızı koyduğu, hamurumuzu koyduğumuz yere ki yapışmasın. Bu şekilde aynen merdanemizle açıp şeklimizi verip tepsimize yerleştiriyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde yapmaya devam edelim.
Evet, tepsimi yaptım, bitirdim. Yumurta sarılarımızı da ne yapıyoruz? Üzerine sürüyoruz. Bu arada fırınımızı iki yüz dereceye aldım. Isınıyor. Yumurtalarımızı sürdükten sonra fırınımıza vereceğiz. Poğaçalarımızı pişireceğiz hanımlar. Şöyle yirmi yirmi beş dakika kadar fırınınızın ayarına göre güzelce üstü kızarana kadar pişireceğiz. Dikkatli, fazla ısı ayarı vermeyin hanımlar. Çünkü birden üstü kızarınca içi pişmez. Ne yapmamız gerekiyor? Fırınımızı önceden ısıtacağız. Fırınımızın ayarını iki yüz dereceye alacağız. Herkesin fırın derecesinin ayarı farklıdır, ısısı farklıdır. Bu şekilde yapın hanımlar. Eğer güzel poğaça elde etmek istiyorsanız bu kurallara uymamız gerekiyor. Evet hanımlar, yumurtalarımızı sürdükten sonra ne yapıyoruz? Isınmış olan fırınımıza vereceğiz. Üzerine ben susam serptim. Ee, çörek otu da ser-, çörek otu serptim. Çö-, susam da serpebilirsiniz hanımlar. İsteğe bağlı. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. Harika güzel kızardılar. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.